Selam arkadaşlar. Kanalımızın bütün güzel insanlarına buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Değerli komutanımızla bugünkü video çekmemizin nedeni 17-18 gün yasak var. Yasak öncesi bazı kardeşlerimiz güzel hediyeler gönderdi. Onlara
Baba 17 gün kapatamam. <laughs> Bütün dünya bilsin, kusura bakmasın. Ya benim de işim yok, Kennedy'yim ben. Ben kapatamam havalimanlarını orayı buraya 17 gün. Nereye kapatacağım ya? Kızacak bir şey yok da ben kapatmam arkadaş. Onu açık kapalıya denk gel, inisiyatifte var getirsinler, denk getirsin, manifesto fiş faturayı kesip bize göndersin. 17 gün nereye kapatayım bu milleti? Nerede doyurayım ben? Bir dünya millet, deli misiniz, divane mi? 17 gün sen evinde oturacak insan değilsin ki bize diyorsun. Kurban Bayramı'nda oturulmaz 10 gün, 17 gün. Ne diyorsunuz siz?
Komutanım, sözünü balla kesiyorum. Değerli iki tane kardeşimiz var. Birisi İstanbul'da. Bugün sağ olsun hediye gönderdi. Eser kardeşimiz.
Eser kardeşimize, Eser arkadaşımıza buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Gerçekten teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emaneti takdim ettim komutanım.
Hı hı.
Sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Biz de Hacılar, Tip Box, Resmi Gazete, Milli Gazete, kararnameli tutanaklatıyoruz cebimizde son 1 liraya kadar. Dolduk dolu, hepsi ince hesap, hepsi demir para olarak Merkez Bankası'ndan dışarı gönderiliyor, tekrar getirtiliyor içeriye. Hicret Tip Box'ta 0'a 0 tüm kağıt paralarla tonajlı şekilde gramajı tam çıkıyor. Net brüt TL, dolar cinsinden, avro cinsinden 0'a 0 çıkartıyoruz. Hicreti de 0'a 0 çıkarttık. Büyük meseleydi tabi. Sizlerin de büyük mesele, bizlerin de büyük mesele. İyi yaptınız. Hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Mesut Canan Koral kardeşimize de teşekkür ediyoruz katıl butonundan.
Mesut Canan Koral beyefendiye, hanımefendiye, ailesinde her ne kadar isim benzerliği olsun olmasın, aile çevresine hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz burada.
Yani hediye gönderen bütün güzel kardeşlerimize ben bir elçi olarak elçiye zeval olmaz.
Hı hı.
O konuda komutanımız sağ olsun bana yetki vermiştir. Yayınlarımızı arkadaşlar bu kanaldan yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü öyle gerekti. Komutanımızın kararıyla öyle gerekti. Komutanım, kanalımızdan memnun musun?
Ben kanaldan memnunum. Ben hepsinden, sinemalardan da memnunum, tiyatrolardan da, her şeyden memnunum. Sıfıra sıfır çıktı. Şike pink var.
Yani şikesiz yani.
O pinki de geçeceğiz. Pink diye adlandırıyoruz biz. Sıfıra iyice ile iniyor. Siyahtan pembeye doğru işte yeşille ortalıyor, kırmızıyla ortalıyor. Siyahla yine ortalamaya çalışıyor. Kendiliğinden oluyor. Dünya çekirdeğinden alıp veriyor. Bu profesörleri, doçentleri ilgilendiriyor böyle konular. Tiroç çıktı bir de profesörlere de hayırlı olsun. Tiroç kendileri zaten. Hepimizin göstergesi. Herkesin kendini ilgilendiriyor. Gittikleri devletlerde, milletlerde de dikkat etsinler. Tiroç iyidir yani. Şimdi karayolunda çizgilere de Tiroç geliyor. Biz bunun da enflasyon trendini kontrol ettireceğiz. Kapak varillerine kadar dedim ya az önce de dedim, petrol varillerine denk geliyor benzin. Dünya 94, 96, 95 işte üretiyor. Şimdi kafasına göre üretiyor. İyidir yani, dünyanın durumunda bir bozukluk, bir başka bir durum yok. Ama bana deser 101, 107, 100 bunlar var zaten bizim elimizde mevcut, biz göstermiyoruz. Biliyorduk dünyanın bu tarafa doğru yön alacağını. Yoksa bende 101'de var, 100'de var, altın tespihine kadar her şey mevcut bende, o petrol var. Hangarlarda duruyor. Ben varil dedim ya, şimdi hazine zebilettin bakliyatta da hangarlarda yer yok. Var da yok. Adam çalışacak. Bu insandır yani. Bilirsiniz de unutturmaya çalışır terör. 100 bin kişi de çalışsa, 10 kişi de çalışsa insanların dinlenmeye, yemeye, uyumaya, gezmeye, dolaşmaya, gidip gelmeye yani hakkı var. Olur, hepimiz insanız. First aid dediğimiz ilk yardım içinde uyku. Yoksa otellerde, motellerde biz de biliyoruz uyunduğunu, uyunabildiğini. Şimdi benzin derken, petrol derken ben varili gönderirim. 20 bin, 30 bin, isterse 100 milyar tane olsun. İran, Irak, hangi devlet milletse orada bekletirim. Tekrar ileyeceğiz, o gücü geriye getirtirim. Ama demek istediğim konu petrolü Kızıldeniz'de de bekletirim ben. Bizde ona göre süpürge makinesi de var. Geri de çekeriz biz. Vakumlarız. Eminönü'nde görmüşsünüzdür. Onu şikesiz bulup keşfedenlerden birisiyim ben. 10 kişiden bir tanesi de benimdir. Lider de benimdir. Ben istemişimdir. Çünkü Kennedy ailesinin göremeyeceği gelecekte bir şey yok. Doğdu doğalı. Bugünleri bildiler. Selim Paşa'yı bildiler, Kumburgaz'ı bildiler, New York'u bildiler, Chicago'yu bildiler, Tokyo'yu bildiler, her yeri de bildiler. Şimdi demek istediğimiz konu Adam gibi üniversitelerde zaten dersler işleniyor. Adam gibi hangarlara para, hazine, zebil, petrol kapaklarına da dikkat ederlerse ben sevinirim. Petrol kapakları gelecekte torunlarımızın torunlarına yetecek şekilde endeksli. Tüm dünyanın düşüncesi, benim düşüncem budur yetkililerin. Petrol kapaklarından zaten biz petrolü ham mıdır, sıvı mıdır, durumu ne duruma geliyor, sıcaklık, soğukluk derecesinde meteorolojik durumlarını tespit edip aylık, yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık durumunu tespit edip petrolü Kızıldeniz'e mi, okyanusa mı, denize mi dökülse ne olur, dökülmüşse ne olur, geri alınsa ne olur, alınmasa ne olur, böyle konular. Bu gibi konulara dikkat edilirse zaten hazine zebil, herkesin yediği içtiği iyi durumda, geleceği iyi durumda. Endişe edilecek bir durum yok. Sizler yardımcı olursanız çok çok seviniriz. Hazineli biz telafi edeceğiz herkes.
Buradan hediyeler için tekrar güzel kardeşlerimize,
Şehir içinde ufak otel, biraz dışında daha büyük otellere biz tapulu geçmelerini hazine müsteşarlıklı sağlarız.
hediye için tekrar kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Tabii çok çok teşekkür ederiz hediye için.
Video çekemeyeceğiz ama video çekmek için de ben elimden geleni yapacağım.
Tabii.
Lambaya girdim. Eğer komutanım lambayı okşarsa, Alaaddin çık derse lambadan, <laughs> bu da bir espri olsun.
He.
<laughs> Olmadı, espri beceremiyorum ama yine de
Yok, estağfurullah. Ya Alaaddin sihirli lambası çocuklar içindir. Şimdi Alaaddin Bey'in lambadan çıkmasına gerek yok. Ama hazine müsteşarlıktır, Merkez Bankalıdır. Alaaddin Beyefendi de bir iş adamıdır. Herkes birbirinden alışveriş yapacak. Alaaddin Bey'den de alışveriş yapacak.
sağ olsun.
Tüm dünya alışveriş yapar şimdi birbirinden. Şimdi demek istediğim konu Alaaddin'in sihirli lambası diye bizim tabiri caizse çoluk çocuğu işte 23 Nisan'dır, 19 Mayıs'tır. Hepimiz Alaaddin sihirli lambasından çıkmış gibi olduk. Ama oldu yani, daha olacak bir şey yok. Brezilya Türkiye'nin yaptığı saçmalıklardan ötürü konular buraya kadar yuvarladı geldi. Bana demesinler Kuveyt'ti, Hong Kong'tu veya ki Singapur, işte Sri Lanka falan hiç ve herkes Sri Lanka diye adlanır. Brezilya işte çıktı, gördünüz. Brezilya'ydı, Türkiye'ydi, Kıbrıs'tı. Onlar da öldü gittiler. Daha, Allah rahmet eylesin. Ölmüşlerin arkasından konuşmayalım ama bizi de bayağı bir hırpaladılar. Dünyanın her yerinde herkesi hırpaladıkları gibi. Herkes ağzına düşen payı aldı. Tüm dünya ağzına düşen payı aldı. Türkiye'de dahil. Günümüzdeki Türkiye'de dahil.
Ben de dahil. Daha artık muhatabiyet olur yani. O kadar olur. Herkes hazineden aldığı parasına dikkat etsin. Adam gibi harcamalarını yapsın. Devlet, millet çaresini bulacaktır her şey. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı.
Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar sosyal medya hesaplarından ulaşabilir arkadaşlar. Instagram hesabımız var.
Tabii Instagram hesaplarını merkez bankalarından öğrenebilir.
YouTube'dan da yazışabiliriz.
Ciddi ciddi konuysa Instagram'ı verir yani, vermez değil.
Bir sakınca yoktur. Komutanım gerekli izni vermiştir.
Merkez Bankası'nın büro site ofisler var. İçeriye girdiğinizde oradan öğrenebilirsiniz zaten. Anahtarlar ona göre çalıştırıyorlar.
Evet. Bizlere sosyal medyadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Önemli konuysa Instagram'ı içeriye alt katlara da verebilirler yani.
Evet. Yani arkadaşlar bu kanalımız komutanımızın isteği doğrultusunda hareket ediyor. Kimse yanlış değerlendirmesin lütfen. Sizlerden gelen sorulara göre ben burada kanalı yönetiyorum ve kanalı komutanımız 8 saat 9 saat bilgisayarda her şeyi görüyor ekranda. Ona göre değerlendirme yapıyoruz.
Alaaddin Bey ne yapsın, ben ne yapayım da yani.
Yani sizleri seviyoruz.
Daha iyisini yapabilir bilen varsa kırmak amaçlı söylemiyoruz. Çıksın yapsın, biz de takdir edelim.
Sevgi saygı çerçevesinde kardeş gibi yaşayalım. Birbirimizi sevelim, sayalım.
Tabii tabii tabii.
Doğrultusunda ben hareket ediyorum. Komutanım benim bir özel sorum olacak.
Değmez yani. Hiç değmez. Adliye.
Komutanım benim özel bir sorum bugüne özel olsun. Beni nasıl buldunuz?
Ne bakımdan Alaaddin Bey?
Yani beni nasıl buldunuz? Nasıl benimle tanıştınız? Ben merak ediyorum. Bende ne buldunuz?
Ben herkesle tanıştım. Sizle de tanıştım. Ben komşumdur şimdi. Prazit uçak var bende. Ben herkesin binmesini sağlayacağım da her şeyden istifade. Ve Alaaddin Bey de insandır. Alaaddin Bey de yararlandıracağım.
En çok benim yanımdasınız.
Onlar bize ısındı, biz onlara ısındı. Herkes birbirine ısındı. Böyle yani çevre.
Komutanım en çok benim yanımdasınız. En çok beni mi seviyorsunuz? O anlama geliyor.
Ben çok severim Alaaddin Bey. Ben konu öyle bir konu değil zaten.
Sağ ol, sağ ol. Ben çok mutlu oldum.
İmkansız yani.
Çok mutlu oldum.
Öyle bir konu mevcut değil yani. Türkiye'de kim kimi severse herkes birbirini sever. Türkiye'de bir sorun yok.
Evet. Evet.
Ama çözümlenmesi gerekiyordu. Brezilya büyük bombelemiş, bırakıp gitmiş haberleri.
Evet, evet.
Her dükkana, iş yerine iftirayı atıyor, kaçıyor, gidiyor. Adamların yaptığı terbiyesizlik. Ciddi ciddi oturup konuşsa yüzü aslında normalde kızarıp çıkıp gitmesi gerekiyor ama adamlara denk gelemedik. Ölüp gitmişler. Orada.
Evet, ilerleyen zamanlarda video çekme fırsatı bulursam çekeceğim arkadaşlar. Buradan hepinize ben Sacramento Sekreteri olarak karargahtan sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Değerli paşamıza, değerli komutanımıza da bu güzel bilgileri için huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tabii tabii. Kanala abone olun.
Bizler büyüyeceksek sizlerin desteğiyle büyüyeceğiz.
Tabii. Dekoder bu satın alın, üye olun. Dekoderlere satın aldığınızda üye ettirin kendinizi. Hazine zebil olduğunda çok büyük istifade edersiniz ön sıralarda.
Güzel günler bizi bekliyor. Değil mi komutanım?
Tabii amen.
Evet, herkese selamlar, saygılar diyoruz. İlerleyen zamanlarda
Görünen köy kılavuz istemez. Bu böyle yani.
video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün yasak yarın başlıyor. Yarın ola, komutanımız hayrola diyor.
Hı hı.
Herkese selamlar. Sizleri seviyoruz.
Sevgilerimizi, saygılarımızı tabii.
Hoşça kalın. Kanalımızda mutlu kalın.